Merhaba dostlar. Bugün sizlerle farklı bir saç tokası yapacağız. Bir arkadaşım yapmış. Kızı için çok yakışmış gerçekten kendisine de. Buradan teşekkür ediyorum. Bana da modelini söyledi. Ben de şimdi sizlere göstereceğim. Videonun başında da zaten küçük resim olarak o resmi kullanacağım. Orada da nasıl takıldığını göreceksiniz. Şimdi bu başlangıç ilmeği yapıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Ve başındakine battım. Sık iğne yaptım. Evet, bu şekilde yapraklar yapacağız. Şimdi zincir çekmeye devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire batıyorum. Kaydırma yaptım. Sonra şuradan alıp şu şekilde geçiriyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.ya battık. Kaydırma yaptık. Daha sonra şu tarafından geçirip sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batırdık. Kaydırmamızı yaptık. Bu tarafından sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.ya batırdım. Kaydırmamı yaptım. Şuradan şu şekilde 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi bu şekilde devam edecek. Bir de çiçeklerini yapıp göstereceğim. Arkadaşım pembe renk kullanmış. Ben kırmızı renkte yapacağım. Başlangıç ilmeğimi yaptım. İlk baştakinin hemen şu diğer tarafını çeviriyoruz. Tutturuyorum oradan. Şöyle altına aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum.
Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başlangıçtaki olduğu için birazcık daha zorluyor. 1, 2, 3, 4, 5, pardon. 5 zincir çektim. Yine aynı şekilde battım. Bir tane zincir çekip kesiyorum. Bu ipi daha sonra alt tarafa alacağız. Evet, şimdi birisini atlayıp diğerine bu saçı kızınızın ne kadarsa o kadar uzunlukta yapacaksınız. Evet, şuradan batırdık. 1, 2, 3, 4, 5. İpimizi altına aldık. 1, 2, pardon, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Zincir çektik. İpimizi koparttık. Evet, bu şekilde devam edip gidiyor. Bu ipi nasıl toparlayacağımızı göstereyim. Uzunluğu dediğim gibi kızınızın saçına göre ayarlayacaksınız. Bir ölçü verirsem hani herkesin çocuğunun saçları farklı uzunlukta. Onun için hani tam olmaz. Verdiğim hani ölçü tutmaz. Şu şekilde arasından geçirip ipimizi kesiyoruz. Fazlalık kısmını kesiyoruz. Evet. Bu şekilde devam edeceksiniz. Saça takıldığında da çok çok güzel duruyor. Kızlarımızı, süslü kızlarımızı çok yakışacak eminim. Evet. Bu kadar dostlar. Daha uzun örmeyeceğim ben. Sipariş alırsam eğer o zaman örerim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.